2015 ALES Sonbahar Sözel ikinci sınavının birinci hikayesinin çözümünü yapacağız. Öncelikle her zamanki gibi ilk paragrafı okuyup nasıl bir tablo kurmamıza karar vereceğiz. Bir havaalanında V, Y ve Z pistlerine iniş yapan 12 uçaktan 3'ü büyük, 4'ü orta ve 5'i de küçük gövdelidir. Tamam. Bunu hemen bu şekilde buraya yazdık. Uçuşların inişlerine ilişkin kimi bilgiler şu şekildedir. Şimdi bize aynı turda her pistte birer uçak inmiş, tüm uçakların inişi 4 turda tamamlanmıştır. Şimdi 3 tane pist var. Her bir turda her pistte birer uçak inmiştir. Yani her turda 3 uçak inmiştir. 4 turda ise uçakların tamamı inmiş oldu. Ve bunlarla ilgili bize bazı kurallar verecek. Büyük, orta ve küçük gövdeli uçaklar. 3 çeşitli uçak var. Bir pistte büyük gövdeli bir uçak indikten hemen sonra orta ve küçük gövdeli uçak inmemiştir. Yani büyükten sonra büyük gelir. Küçük gelmez, orta gelmez. Aynı zamanda benzer şekilde orta gövdeli bir uçak indikten hemen sonra da küçük gövdeli bir uçak inmemiştir. Yani büyükten, ortadan sonra da orta veya büyük, küçük inmemiştir. Buradaki mantık şu. Küçükten büyüğe doğru gidiyoruz. Bir büyükten sonra küçük gelmiyor. Mesela orta büyüğe göre küçüktür. O zaman büyükten sonra orta gelemez. Orta küçüğe göre büyüktür. O zaman ortadan sonra küçük gelemez. Mantık bu. Aynı turda pistlere inen uçaklardan en az ikisi farklıdır. Bak, aynı tur. Yani birinci tur 3 uçak var ya, en az ikisi farklı olacak. Yani üçü birden orta, üçü birden küçük veya üçü birden büyük olamaz. En az iki tanesi farklı olacak. İkinci turda iniş yapan büyük gövdeli uçak bulunmamaktadır. Şimdi biz bunu tabloya yerleştiremiyoruz. Ancak ne yazıyoruz? B yok. Yani büyük yok ikinci turda. Aynı zamanda biz bundan şunu anlayabiliriz. Eğer ikinci turda büyük yoksa o zaman birinci turda da büyük yoktur. Neden? Çünkü birinci tura büyük gelirse ikinci tura da aynı pistte büyük gelmesi lazım. Çünkü küçük veya orta gelemez. O zaman birinci turda da büyük yok diyoruz. Bundan da şunu anlamış oluyoruz. Birinci ve ikinci turda en az iki farklı uçak olacak. Bunların en az ikisi küçük veya orta.
Şimdi bir diğer önermeye geçtik. Üçüncü turda Y pistine inen uçak orta. Üçüncü tura bakıyoruz. Y pistine inen uçak orta. Hemen ortayı yazdık. Y pistine üçüncü tura. Z pistine inen uçak büyük gövdelidir. Z pistine inen uçak büyük gövdelidir. Büyük dedik. Nereye dedik? Üçüncü tura. Çünkü cümlenin devamı bu. Dördüncü turda V pistine inen uçak orta gövdelidir. Dördüncü turda V pistine inen uçak orta gövdelidir. Şimdi bu kadar. Bundan sonra çıkarım yapacağız. Hemen şöyle bir çıkarım yapabiliriz. Şimdi elimizde kaç tane büyük vardı? 3 tane büyük var. Şimdi biz bu 3 tane büyüğün birini Z pistine 3. tura yazdık. O zaman büyükten sonra sadece büyük geleceği için 4. turda da Z pistine büyük gelir. Aynı zamanda diğer büyüğü Y pistine ancak yazabiliriz. Şimdi biz Y pistine 3. turda orta dedik. Büyüğün şu an gelebileceği tek bir yer Y pistinin 4. turudur. Çünkü eğer ben 3. tura yani şuraya V pistine büyük yazarsam ondan sonra orta gelmiş olduğu için olumsuz olur. Bundan dolayı 3 tane büyüğün yerini bulmuş olduk. Şimdi benim elimde 2 tane ortanın yeri biliniyor. Büyük bitti. Aynı zamanda 2 tane orta her turda iki farklı uçak olacağı için biz birinci turda da bir tane orta, ikinci turda da bir tane orta yapmalıyız ki toplam 4 tane orta olacak. Birinci turda da ikinci turda da orta orta olmak zorundadır. Ancak şöyle bir mantık var. Birinci turda örnek veriyorum V pistine Y pistine orta yazarsak şimdi ortadan sonra küçük gelebilir mi? Gelemez. O zaman ikinci turda da aynı pistte orta gelmesi gerekiyor. Şimdi ortadan sonra küçük gelemeyeceği için şimdi üçüncü tura ne kaldı? Küçük kaldı. Küçüğü yazdık. Neden küçük yazdık? Çünkü elimizde iki tane orta kaldı. Bunlar da birinci veya ikinci tura gelecekti. Büyük işimiz zaten bitmişti. Şimdi üçüncü tura V pistine küçük geldiği için ondan öncekiler büyük veya orta olamayacağı için birinci ve ikinci pistte küçük olmuş oldu. Bak. Küçük dedik.
Şimdi hemen bakıyoruz. Y pistine birinci turda orta gelirse ikinci turda Y pistine de orta gelmek zorunda. Çünkü arda alacak. Birinci turda orta gelirse Z pistine küçük. İkinci turda da küçük gelmek zorundadır. Birinci turda küçük gelirse bir altındaki de küçük gelir. Orta gelirse bir altındaki de orta gelir Z pistinde. Mantık bu. Hemen sorulara bakıyoruz. 33. Soru. Buna göre birinci turda V pistine inen uçak, üçüncü turda V pistine inen uçak, dördüncü turda Y pistine inen uçaklardan hangileri küçük gövdelidir? Hemen birinci turda V pistine bakıyoruz. İnen uçak küçüktür. Üçüncü turda V pistine inen uçak da küçüktür. Dördüncü turda Y pistine inen uçak büyüktür. O zaman 1 ve 2'nin olduğu C şıkkı doğru cevap diyoruz. 33. soru. Hemen bir diğer soruya, 34. soruya bakıyoruz. Hangisi kesin olarak doğrudur? Birinci turda Y pistine inen uçak orta gövdelidir. Birinci turda Y pistine inen uçak ihtimalidir. Ne demiştik? Birinci turda orta neredeyse ikinci turda da orada olacak. Aynı pist yani. İhtimali birinci turda ikinci pist Z, birinci turda Z pistine inen uçak küçük gövdelidir. İhtimalidir, ortada olabilir. C şıkkına bakıyoruz. İkinci turda V pistine inen uçak küçük gövdelidir. Evet. Biz V pistini kesin olarak doğru bulmuştuk. 34. sorunun cevabı C. 35. soruya bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi kesin olarak yanlıştır? Birinci turda inen uçaklardan ikisi küçük gövdelidir. Evet, doğru. İkinci turda inen uçaklardan ikisi orta gövdelidir. İkinci turda inen uçaklardan hayır. En az sadece bir tanesi orta gövdelidir. Bu kesin yanlıştır. İkinci turda. İkinci turda inen uçakların ikisi küçük, biri büyük, biri ortaydı. 36. soruya bakıyoruz. Z pistine inen orta gövdeli uçak olmadığı biliniyorsa, Z pistine inen orta gövdeli uçak olmadığı biliniyorsa biz birinci ihtimali yani Y pistini ortaya alıyoruz. O zaman Z pistine küçük uçak inmiştir. Hemen şıklara bakıyoruz. Birinci turda V pistine inen uçak küçük, Y pistine inen uçak orta gövdelidir. Birinci turda V pistine inen uçak küçük, Y pistine inen uçak ortadır. Evet, doğru. Biz kesin yanlışı arıyoruz. İkinci turda V ve Z pistine inen uçaklar küçük gövdelidir. İkinci turda evet, V ve Z'ye baktığımız zaman birinci ihtimali alıyorduk. Şurayı. Evet, doğru. C şıkkına bakıyoruz. Dördüncü turda Y ve Z pistlerine inen uçak. Dördüncü turda Y ve Z pistlerine inen uçaklar büyük gövdelidir. Evet, doğru. Bak büyük büyük. D şıkkı Y pistine iki orta, iki büyük gövdeli uçak inmiştir. Y pistine hayır. Y pistine 3 tane orta, bir tane büyük diyoruz. Yani bu sorunun cevabı D diyoruz. Bu da bu kadar.